Buradan Kürt kızlarına sesleniyorum. Korkmayın, çiçeklere virüs bulaşmıyor.
Koronavirüs derketiye ziravê me qetiyaye. Korona, korona, kurmancê te bixwin binona.
Rojekê mal derketim ez çûme dikana jorê.
Çûme dikana jorê.
Keçikek hat ber min borî sor civan bû vekî harî.
Çûme civan.
Böyle Diyarbakır'da sokağa çıkıyorsun. Mesela gayri abiler diyor ki ha Bremen ne yapsan? Sonra diyor ki ma ne olmuş sanki ölmüş. Ha gelagın gidagın inagın binagın. Ha ne yapagın? Hep böyle söylüyorlar. Sonra ben de işte Kürtçe öğrendim. Kürtçe'de diyor ki ez de her mali frakabişo. Yani eve gidip bulaşıkları yıkayacağım diyor. Bir de her tişt beher. Yani her şeyin hayırlısı demek.
İngilizce mi Kürtçe mi yalnız?
Kürtçe bu. Her tişt beher. Bir de şey var. Zazaca da öğrendim birkaç kelime. Evet, onlar da şey diyor. Our second, our chicken nicken, dert mi çinyo er het roşman and how mighty razib, how mighty bigro. How mighty bigro, how mighty negro. Heromi hatırşıma. Hatırşıma.
Belek berfali çiyawa legede ye legede ye we ser singa heliyawa can cane zekeriya legede ye legede ye we legede ye legede ye.
Sıram heyrana deme, kurbana çavin temme. Tevez kuştum helamde, maşıkı.
Ya tutturmuşlar bir Van'da korona korona. E yemin ederim sınırları kapatmazsanız, o virüs bana bulaşırsa, öyle benim başım birazcık ağrısın. Kalkarım Van'dan gelirim, giderim İstanbul'a, oradan giderim Antalya'ya, oradan giderim İzmir'e. Hepinize bulaştırırım, hepinizi teker teker öldürürüm.
Dibêjin canê werey dil kuban û keserey nehengê bîne gezu newek dîtin ya tene newek şêrîn ya tene her ji dîtina ewilî.
Rengê baxçê dilê te bi azadî dixemile. Rê dûre dişewtîne jiyan bûye ji agire. Çemê Dîcle diare berxêm li ber dinale. Dojeh bi te bû bihuşt hemû dem.
Canım le canım le rika geleme geleme Hanım le.
Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. 3 tane domates, 5 tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var, sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber now. Derdin ne senin now?
Hanım le canım le rika geleme geleme Hanım le.
Bine mezrabım vızı benda xwenadım Zola bine mezrabım vızı delalı xwenadım Ey bila bende bila bende vızı bila benda xwenadım Ey bila bende bila.